Bana söz vermiştin. Yüzüme bak.
Özür dilerim.
Onca laf boşuna değil mi? Korkmadığını anladılar. Rahatladın mı?
Hayır.
Sonra ne yaptın? Yolda inmişsin. Kadir Bey getirdi arabayı eve. Akşama kadar dükkana da gelmedin. Sürekli seni aradık. Yani Meryem ablam merak ediyor onun için. Neredeydin Kerim söylesene.
Yarın söyleyeceğim.
Korkuyorum Kerim. Yine bir şey yaptın değil mi? Lütfen söyle ne yaptın?
Yarın.
Şimdi söyle.
Şimdi olmaz.
Hem bana bir şey saklama diyorsun hem kendin saklıyorsun. Neredeydin, nereye gittin Kerim söylesene.
Kötü bir şey yok.
E söyle o zaman.
Peki.
Nereye?
Bekle geliyorum.
Bu ne?
Aslında yarın verseydim daha güzel olacaktı. Doğum gününde.
Aa.
Aç.
Bütün gün bana hediye aramak için mi kayboldun ortalıktan?
Evet.
Gerçekten bu kocaman beyaz kutu bile affettiremez seni. Çok kızgınım sana.
Fatmagül. Benimle evlenir misin? Fatmagül. Fatmagül. Özür dilerim. Seni üzmek istemedim. Ben düşündüm ki...
Biliyorum, biliyorum. Problem bende, sende değil.
Hayır.
Sen madem evliyiz diyorsun. Elimi de tuttun. Artık dokunabiliyor bana.
Yo. Onun için değil. Yeniden bir başlangıç yapmak için.
O gelinlik her kızın düşündüğünden farklı benim için.
Biliyorum.
Sen bütün hayatımı koydun önüme. Unutmak istediğim her şeyi.
Fatmagül.
O beyaz. Beyaz bana ne kadar kirlendiğimizi hatırlattı.
Hayır. Yüzüme bak lütfen. Yeniden bir başlangıç yapalım diyorum. Bu da bir anı olsun hafızamızda. Tamam. Şimdi değil. Ama bir gün mutlaka giy o gelinliği. Her şeyi geride bırakabilmek için.
Keşke her şey geride kalabilse.
Sen istersen kalacak Fatmagül. Sen yardım edersen, sen istersen yaramızı kanatan o anıyı birlikte unutacağız.
İstiyorum. <laughs> Çok istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.